Uzun bir aradan sonra hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben WolkadaW. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Arkadaşlar ne yazık ki kanala ve sizlere uzun zamandır içerik üretemiyorum. Bu konuda sizlere karşı gerçekten çok mahcup hissediyorum. Bundan sonra inşallah içerik çıkarmak için elimden gelen gayreti göstermeye çalışacağım. Bu geri dönüşümün ilk videosu olsun. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Karakterimizde ne gibi değişiklikler yaptık, ne gibi item aldık, item sattık, onlara kısaca bir değineceğim. Ayrıca kanalda farklı tarz videolar da çekmeyi düşünüyorum. Video sonunda da ona kısaca değineceğiz. Önce karakterimizin leveli ile başlayalım. Arkadaşlar karakterimizin leveli artık seksen üç rep on beş oldu. Bildiğiniz gibi sunucular birleşti. Sunucular birleştikten sonra seksen üç rep on beşe kasma muhabbeti ortaya çıktı. Bu muhabbet ortaya çıkar çıkmaz ben hemen oyunda tanıdığım birkaç arkadaşa ulaştım ve şimdi kastık kastık. Eğer şimdi kasamazsak bir daha bu rep on beşe kasma muhabbeti benim açımdan yalan olur dedim ve ekip aramaya başladım. Daha sonra e, hasbelkader bir arkadaş davet etti ve bir partiye girdim. seksen üç rep on beş olana kadar da sabit olarak o partide kastım. Arkadaşlar şu anda karakterimiz seksen üç rep on beş. Ayrıca e, gördüğünüz gibi üzerimizde bir tılsım var. Hem seksen üç rep on beşe kasarken P K'lar attık, hem de tılsımı alabilmek için P K'lar attık ve karakterimizde şu anda dört yüz otuz sekiz K N P birikmiş oldu. Hatta en son iki gün önce P K attım bu rep on beşe kasarken, şimdi de K simgesi olmuş karakterde. Arkadaşlar şimdi itemlerimize hızlıca bir değinelim. Şimdi üzerimde H P, yani Undi alırken kullanacağımız H P seti görüyorsunuz. Onları göstereyim hızlıca. Dual artı üç Lili'miz var. Bir tane H P Cross'umuz var. Bir tane Livol artı üçümüz var ve iki adet Heroes Valor'umuz var. Arkadaşlar normalde benim gözümde Favorin Heroes Valor'dan çok çok daha iyi bir item. Özellikle V S'lerde çok çok daha iyi bir item. C Z'de Mage ekiple de P K attım. Mage ekiple P K atarken karşıya birçok Mage ekip de geldi. Onların attığı L R'ler neredeyse hiç tutmadı desem yeridir. Ancak okçuların attığı L R'ler maşallahları var, hep tutuyor. Yani okçular yüzünden illallah ettirdiler sağ olsunlar. Okçular yüzünden bu Heroes Valor'ı almak zorunda kaldım. Attıkları her L R tutuyor ve sürekli küre durmam gerekiyor. Küre alıyorum, arkasından bir daha L R tutuyor. İllallah ettiriyorlar. Artık mecbur Heroes Valor ile oynayacağız. Neyse, set olarak da artı dokuz H P set yapmış olduk. Bunları Undi alırken kullanacağız. Şimdi sizlerle birlikte bir Undi alalım. Bakalım H P'miz ne kadar olacak. Böyle alınca direkt on dört K'ya çıkıyor H P'miz. Peki normal S T R setimizi giyersek H P'miz kaça düşüyor? Önce bir buna bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu çıkaralım. Elimizde yine artı dokuz Iron I P'miz var. Burada bir değişikliğimiz yok şu anlık. Bunu takıyoruz. Burada bizim normalde artı üç V D N'miz vardı. Bu artı üç V D N yerine artı üç A U S yapmış olduk. Bunu da takalım. Burada artı üç sasımız var ve burada da artı üç sosumuz var. C Z'de bunu giyeriz ama ben şimdilik maksimum A P'yi gösterebilmek adına bunu kullanacağım. Bunu da takalım. Daha sonra S T R setimize gelelim. Ayaklığımız bildiğiniz gibi artı on fabrik. Göğüslüğümüz artı on fabrik. Kafalığımız artı on fabrik. Kolluğumuz artı on ama ne yazık ki donluğumuz şu anlık artı dokuz. Umarım inşallah yakında bunu da artı on yapmak nasip olur diyelim. Ayrıca bu bildiğiniz gibi I Love amblemi ile de A P alabiliyoruz. Ben bunu da takayım. Şimdi sizlere P U S itemlerimi göstereyim. Arkadaşlar P U S itemlerini gösterirken burada gördüğünüz tılsımı defalarca upgrade etmeye çalıştım. Hatta yani en son bir video aldım dün. E, dün videoyu alırken yedi adet quest M S, bir adet quest kalkan ve bu tılsımı yine upgrade etmeye çalıştım ama ne yazık ki yüzüm yine gülmedi. Hatta onu şimdi size çok hızlıca bir göstereyim. Hatta hızlandırılmış bir şekilde göstereyim. Bu tılsımdan illallah ettim, nefret ettim yani bunun upgrade'inden. Yani bunu bu kadar zor yapmanın ne anlamı var bilmiyorum ama G M arkadaşlar bunları böyle zor yapmayı uygun görmüşler. Umarım yakında bunu upgrade etmek kolaylaşır ve biz de upgrade edebiliriz. Bir daha elimi sürmeyi düşünmüyorum buna. Çünkü yani defalarca defalarca her seferinde de öyle yirmi otuz yirmi otuz denedim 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 ve hep artı ona döndü. Arkadaşlar şimdi P U S itemlerimize gelecek olursak normal oyun parasıyla alınan Valkyrie setimiz var. Yine patoslarımız var dual. Üzerime Wing of Hero aldım. Bu yüzde üç atak arttırıyor ve elli defans veriyor. Ayrıca burada Lunar Tattoo'muz var. Bu üç günlük etkinlikten gelmişti. Bankada vardı. Bankada diyorum pardon. Şurada duruyordu. Hatta bakın bir tane daha üç günlüğümüz var. Bir de orada duruyordu. Onu kırdırmış oldum şimdilik. Ayrıca amblemimizi takmış olduk. Bu şekilde normal kitap ve kolla birlikte A P'miz arkadaşlar dört bin sekiz yüz oluyor. Ama burada şu anda Arena Legend'imiz açık. Bu şekilde atağımız dört bin sekiz yüz. A S C'leri de basalım. A S C'leri de bastığımız zaman atağımız dört bin dokuz yüz yirmiye çıkıyor arkadaşlar. Yine söylüyorum Arena Legend ile. Peki biz burada normal bu kitabı değil de burada hani yüzde elli beş arttıran S C var ya, normalde bu kitap yüzde elli arttırıyor atağı. Bu S C ise yüzde elli beş arttırıyor. Buna tıkladığımız zaman ise atağımız beş bin altmış altıya ulaşmış oluyor. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte şöyle bir şey yapalım. Birçok kişi solo quest kesiyoruz vesaire diyorlar ya. Ben de bu karakter ile sizlere hızlıca bir solo quest görevini yapayım. Nasıl olduğunu göstereyim. Nasıl tek başıma yaptığımı göstereyim. Şuradan bir tane de S C'mizi basalım. Arkadaşlar quest görevini aldım. Hazırda bekliyor zaten. Artı A C'miz de var. Ben yine de şunları şöyle bir duratlayayım. Duratlayınca şu an on bir K H P'miz var.
Buradan önce atağı kıralım. Süperini atalım. Bunu da verdikten sonra atak doğru. Haydi bismillah diyoruz. Arkadaşlar bu şekilde döne döne kesiyoruz. Hani sizler de rahat kesersiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu beş K A P olmadan da dört K, dört yüz, dört iki yüz A P'lerle de kesiyordum. Özellikle şeydeyken, X kasarken ben D B olarak X kastım. Bir dakika, hemen burada H P'mizi dolduralım. Tamamdır. E, slottan artı A C'mi alıyordum. Artı A C'yi aldıktan sonra buraya geliyordum. Tek seferde dört mobu kesmeye uğraşmıyordum. Bazen iki mob, bazen bir mob. O anki müsaitlik durumuma göre gelip bunları yapıyordum ve taş biriktiriyordum. Şu an üzerimde görüyorsunuz zaten. Şu ana kadar yüz yirmi yedi adet taş biriktirdim. Bugün inşallah yüz yirmi sekizi yapmış olacağız. Ben onu yaparken şey yapıyordum. Bu şekilde şu A S C'leri ve kitabı normal S V S C'yi basmıyordum. dört bin yüz civarı yanlış hatırlamıyorsam bir atağım oluyordu ve T S basıyordum. Ama şu anda maksimum A P'yi göstermiş olmak adına T S basamıyoruz. Bu şeyleri basınca T S basılmıyor bildiğiniz gibi. Bu şekilde de rahat keseriz. Sadece hel alırken biraz dikkatli olmamız lazım. Umarım ölmeden rahatlıkla görevi tamamlarız. Bu solo olarak quest yapmak benim için <laughs> bir noktada fantaziye dönüştü diyebilirim. Yani solo olarak milleti beklemeden etmeden tak yapıp çıkıyorum. Hatta oyuna vakit ayıramadığım günlerde bile direkt olarak giriyordum, görevi yapıyordum, çıkıyordum. Sadece işte artı ağacı atacak birini bulmak mesele. Onu çözdükten sonra hiçbir sorun olmadan tak e, istediğin mobu kesebiliyorsun. Arkadaşlar hala burada exp kasıyor. Allah kurtarsın diyelim. Normalde bunlara dalarken aslında şey de yapılabilir. Buradan yüz defansı da açabilirsiniz ama açıkçası çok da gerek yok. Etrafında dönünce zaten döne döne kestiğiniz zaman zaten size çok bir şey vuramıyor. Hatta ben şunu da basayım. Bir noktada belki işe yarar. Bu şekilde etrafında döne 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 döne. Arkadaşlar bu şekilde A P'nizin beş K olması şart değil. Etrafında döne döne B P Priest ile her türlü mobu, quest'i, şunu bunu kesebilirsiniz. Evet, P K'da özellikle parti P K'larında B P Priest bir noktada ne yazık ki dezavantajlı bir konumda oluyor. Birçok arkadaş yani B P Priest olduğumuz için partiyi almak istemiyor. Ben bunu birkaç defa yaşadım C Z'de. Özellikle mana yetmediği için sen sürekli hel atamazsın diye partileri almak istemediler. Ama onu saymazsak B P Priest ile tek başına yapamayacağınız şey yok. Sırada neyimiz var? Trollümüz var ve apostumuz var. Arkadaşlar en çok korktuğum mob Apost. Apost'u keserken korktuğum için H P seti giyiyordum. Heros'ları aldıktan sonra hiç Apost kesmedim. Yani bu quest görevini hiç yapmadım. Bakalım birazdan e, onu da S T R ile deneyeceğim. Umarım bir sorun olmaz. Bu arada artı A C'miz tamam, on birer dakikamız var. Şimdi biz onu şuradan bir çekelim. T S olmayınca dibine girmek de ayrı bir mesele. Şunlar da vuracak. Başımıza bela olacak sonra. Şimdi ben şuradan şöyle doldurup kendime çekeyim. Dostum sen gel şuraya.
Gelirken de ben şunu basayım. Normalde bunun etrafında döne döne, hani E tuşuna basınca etrafında dönüyor ya. Böyle hani elle döndürmek, e, manuel olarak döndürmek, E tuşuna basmadan döndürmek daha mantıklı oluyor. Ben de o yüzden bu şekilde yapıyorum. Bir de Quest'ten korkuyorum. Bazen vurunca pis vuruyor. Trollümüzü de kesmiş olduk. Şimdi gelelim Apos'ta. Resistimiz ne kadar? Şu an yüz kırk. O zamanlar yetmişti diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. yetmiş L R resist ne yazık ki yetmiyor Apos'ta. iki K'dan fazla vuruyor vurduğu zaman. Bir de Apost diğer moblar gibi de değil. Etrafında dönsen de vuruyor. Hiç acımıyor. Eğer S T R ile yemezse yine H P takıp öyle deneyeceğim. Şimdi bunu da dolduralım. Haydi bismillah diyoruz. Ha, vurmadı hiç. Hayret, hiç vurmadı diyecektim. Vurdu bir tane. Yine vurunca bakın dokuz bin beş yüz, yine iki bin beş yüz, pardon bin beş yüz vurdu. Yine vurdu. Böyle iki bin üç yüz civarı vurdu. Arkadaşlar bu şekilde solo olarak quest'imizi yapıyoruz. Bu sefer Apos'tan yana şansım yaver gitti. Çünkü vurmadı resmen. Bunu da alalım. Toplam ne kadar oldu? yüz yirmi sekiz adet taşımız birikmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bir de C Z'ye geçelim. En son hatırlarsanız hani C Z'de bir, e, Evil'lere karşı bir damage testi yapmıştık. Şu an yirmi dakika. İyi, güzel. yirmişer dakikası var bunların. Bir gidelim onlara karşı bir damage testi yapalım. Nasıl olacak hep birlikte görelim. Sol alta göre yakında birileri var. Almak da istemiyorum açıkçası. Hı, iyi. Bunlar kovaladılar. Güzel. Şimdi şurada bir damage testi yapalım. Arkadaşlar çıkardığımız damage'ler bu şekilde. Ortalama beş K, beş buçuk K, dört buçuk K, dört bin sekiz yüz, beş bin altı yüz. Arkadaşlar şu anda damage'lerimiz bu şekilde. Kaç dakikası kalmış bunun? on bir dakikası kalmış. on bir dakika daha devam edelim. Burayı hızlandırırım. Siz de zaten damage'leri görmüş olursunuz.
Arkadaşlar artı A C bitti. Sağdan soldan da şimdi human çıkar ve X P yatarım diye tırsıyorum. Çünkü yüzdemiz şimdilik düşük. Bir önceki X kasma videomuzun sonunda Evil'lerde damage'i göstermiştim. O yüzden yine Evil'lerde göstermeyi tercih ettim. Solo quest'imizi de kesmiş olduk. Bundan sonra karakterimiz ile yolumuza inşallah devam edeceğiz. Serinin ismini ise to zero koymak istiyorum. Yani sıfıra. Hani herkes sıfırdan serisi yapıyor ya. Ben de sıfıra serisi yapmak istiyorum. to zero koymamın, yani sıfıra serisi yapmamın sebebi şu arkadaşlar. Bu İnşallah, yani kesin olmamakla birlikte benim oynayacağım son job, son karakter. Bundan sonra oyunu bırakmayı düşünüyorum. Ama oyunu bırakmayı düşünüyorumdan kastım hemen bırakacağım diye bir şey yok. Belki yıllarca bu job oynayacağım ee, ve en sonunda bu karakter ile bu oyuna veda edeceğim. Ne zaman olur, nasıl olur şu anlık bir fikrim yok. Hem Zero server'ı var hem to zero, yani biraz şey olacak, clickbait gibi mi gözükecek? <laughs> Çok da emin değilim ama to zero yani sıfıra serisi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu konudaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani bir alışkanlık, bir bağımlılık gibi. Devam ediyoruz. Aktif oynamasam da bu karakterim köşede duracak ve yıllar sonra oyunu bırakacak olursam bu karakterim ile bırakacağım. Serinin bir hedef noktası şusu busu olmayacak. Artı on fabrik setimizi yapacağız. Bu karakter ile sizlere içerik üretmeye çalışacağım. Bu karakter ile inşallah nasip olursa P K'lar, V S'ler atacağız eğer onları da becerebilirsem. Arkadaşlar şimdi burada şuna da değineyim. Ben yani tüm samimiyetimle <laughs> söylüyorum. Knight oynarken evet zevk alıyorum, almıyor değilim. Daha doğrusu zevk alıyorumdan ziyade bir alışkanlık olduğu için Knight oynuyorum ama Knight'tan daha çok zevk aldığım bir oyun var. O da The Battle for Middle-earth iki oyunu. Yüzüklerin Efendisi'nin bir oyunu. Bilenleriniz var mı bilmiyorum. Yüzüklerin Efendisi'nin Age of Empires tarzı bir strateji oyunu. Ben çok zevk alarak oynuyorum. Hatta açık konuşayım, Knight'a girmek yerine oraya girip orada biriyle online oyun oynamak bana daha çok zevkli geliyor. Benim uzun vadede planım şu şekilde arkadaşlar. Nasip olursa sizlere Yüzüklerin Efendisi oyununu, yani The Battle for Middle-earth iki oyununu öğretmeye çalışacağım. O oyunda altı adet ırk var. O ırkların tanıtım videolarını çektim ve kanala yükledim. Bu geri dönüş videosundan sonra o videoları sırasıyla yayınlayacağım. Bundan sonra inşallah Knight Online video günlerimiz cuma günleri akşam vakti olacak. Her hafta minimum bir Knight Online videosu olacak. Planıma göre pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video atacağım. Pazartesi ve çarşamba şimdilik The Battle for Middle-earth iki oyunuyla devam edeceğim. Cuma günleri ise Knight Online ile video atacağım. Şu an Knight Online'da nasıl video atacağıma dair inanın çok fazla bir fikrim yok. Elle mob kesmek ve elle oyun oynamak, özellikle saatlerce sekiz saat on saat oyun oynamak benim reel hayatımda mümkün olan bir şey değil arkadaşlar. Öyle bir şey yapabilmem için bildiğin bilgisayara karşı, Knight'a karşı bir randevu oluşturmam gerekiyor. Yani evet, ben normalde genel olarak bilgisayar karşısında olan biriyim ama Elle ne yazık ki oyuna ayıracak çok fazla vaktim yok. Haftada günlük belki bir saat, belki iki günde birkaç saat ayırarak sizlere Knight videosu da çıkaracağım ve cuma günleri inşallah bu videoları sizlere yayınlayacağım. Arkadaşlar The Battle for Middle-earth iki oyunundaki tanıtım videoları bittikten sonra nasip olursa Mount and Blade'in Warband isimli bir oyunu var. Benim iki bin onlu yıllarda oynamaktan belki de en çok zevk aldığım oyunlardan birisiydi. Tanıtım serileri bittikten sonra bir gün Warband oynayacağım. Bir gün The Battle for Middle-earth iki oyununun gerek bilgisayara karşı gerek online arkadaşlara karşı oyununu oynayacağım. Onun videolarını paylaşacağım. Cuma günleri de sizlere inşallah Knight Online videosu çıkarmaya çalışacağım. Bunları yapabilmek için elimden gelen gayreti göstereceğim. Yani Yüzüklerin Efendisi ve Warband videoları çok zor olmayacak. Onlar yani yarım saatte, bir saatte bile güzel oyunlar atıp güzel videolar çıkarılabilir ama beni en çok yoracak olan yine Knight videoları olacak ama yapacak bir şey yok. Sizler Knight videosu ile geldiniz ve benim de sizlere Knight içeriği çıkarmak gibi bir vefa borcum var. Bu şekilde inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bu kısmı uzattım. Uzattığımın da farkındayım. Şimdi tekrardan geldim. Umarım hoş gelmişimdir. Umarım beni bekleyen arkadaşlara beklediklerine değecek içerikler sunabilirim. Umarım güzel ve eğlenceli vakitler geçirmeye çalışırız. Arkadaşlar bir de aklımda şöyle bir düşünce var. Açıkçası cesaret edemediğim bir düşünce. Oyunda küfüre karşı ne yazık ki ben tahammül edemiyorum, sabredemiyorum ve solo oynamamdaki en büyük sebep Discord'lardaki, T S'lerdeki o saçma sapan üsluplar oluyor. Küfürsüz bir, sadece seviyeli bir e, klan oluşturma düşüncem var. Ama dediğim gibi cesaret edemiyorum. Çünkü buna karşı ayrı bir vakit ayırmam gerekiyor. Ve o vakti ayırmaya dediğim gibi cesaret edemiyorum. İnsanlarla uğraşmaya vesaire cesaret edemiyorum. Eğer bu konuda benimle aynı şeyi düşünen arkadaşlar varsa bana ulaşsınlar. Birlikte eğer oluşturabilirsek saygılı seviyeli bir klan oluşturalım. Ben en azından Discord'a girdiğim zaman küfür duymadan oyun oynamak istiyorum. Arkadaşlar şimdilik bu video bu kadar olsun. Siz bu videoyu inşallah cumartesi günü izleyeceksiniz ve pazartesi ve çarşamba günleri inşallah Yüzüklerin Efendisi'nin o The Battle for Middle-earth iki oyununun tanıtım videoları gelecek. Cuma günü yine tekrar Knight videosu yayınlayacağım. Eğer o videoları izlemek isterseniz, strateji oyununu öğrenmek isterseniz pazartesi ve çarşamba günkü videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Eğer o videoları izlemek istemezseniz, ben sadece Knight videosu izlemek istiyorum derseniz haftaya inşallah görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.